Merhaba arkadaşlar, Edebiyat Hocam kanalına hoş geldiniz. Cumhuriyet dönemi eser yazar çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bu videomuzda milli edebiyat zevk ve anlayışını sürdüren eserlerle ilgili eser yazar çalışması yapacağız. otuz beş tane eserimiz var arkadaşlar. Önemli eserler bunlar. Bunları bilmemiz lazım. Hemen başlayalım. Kiralık Konak, Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun romanıdır. Dikmen Yıldızı, Aka Gündüz'ün romanıdır. Vurun Kahpeye, Halide Edip Adıvar'ın romanıdır. Sürgün, Refik Halit Karay'ın romanıdır. Çalı Kuşu, Reşat Nuri Güntekin'in romanıdır. Kaf Dağı'nın Ardından Emine Işınsu'nun romanıdır. Deli Zamanlar Sevinç Çokum'un romanıdır. Ateşten Gömlek Halide Edip Adıvar'ın romanıdır. Yaban Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun romanıdır. Bugünün Saraylısı Refik Halit Karay'ın romanıdır. Yaprak Dökümü Reşat Nuri Güntekin'in romanıdır. Hüküm Gecesi Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun romanıdır. Bukağı Emine Işınsu'nun romanıdır. İki Süngü Arasında Aka Gündüz'ün romanıdır. Sinekli Bakkal Halide Edip Adıvar'ın romanıdır. Memleket Hikayeleri Refik Halit Karay'ın hikayeleridir. Nur Baba Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun romanıdır. Üç İstanbul Mithat Cemal Kuntay'ın romanıdır. Eğik Ağaçlar Sevinç Çokum'un hikayesidir. Acımak Reşat Nuri Güntekin'in romanıdır. Handan Halide Edip Adıvar'ın romanıdır. Azap Toprakları Emine Işınsu'nun romanıdır. Rosalya Ana Sevinç Çokum'un hikayesidir. Dudaktan Kalbe Reşat Nuri Güntekin'in romanıdır.
Gurbet Hikayeleri Refik Halit Karay'ın hikayeleridir. Dağa Çıkan Kurt Halide Edip Adıvar'ın hikayesidir. Sodom ve Gomorre Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun romanıdır. Bir Şoförün Gizli Defteri Aka Gündüz'ün romanıdır. Yeşil Gece Reşat Nuri Güntekin'in romanıdır. İzmir'den Bursa'ya Halide Edip Adıvar'ın hikayesidir. Yezid'in Kızı Refik Halit Karay'ın romanıdır. Küçük Dünya Emine Işınsu'nun romanıdır. Bir Sürgün Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun romanıdır. Tanrı Misafiri Reşat Nuri Güntekin'in hikayesidir. Nilgün Refik Halit Karay'ın romanıdır. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.